Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle araba oyununa devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi araba oyunlarını çok seviyorsunuz. Ben de yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmuyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu benim ilk kanalım. Kanalım açıldı biliyorsunuz. Her neyse ya. Neyse şunu koy. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, başlıyor. Şimdi araba oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim Ferrari F12. Gerçekten çok hızlı bir araba, biliyorsunuz siz de zaten. Ya ama biraz yani benim de çok araba sürmeyi sevdiğimi biliyorsunuz. Her neyse, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Vun, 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 vun. Evet arkadaşlar, bugün şey yapacağız. Haber sunacağız. Böyle haber sunmalı şey yapacağız. Evet, bildiğiniz gibi şey yapacağız. Her neyse arkadaşlar, yapalım. Yolun ortasında bir araba vardı. Herkes şaşa kalmıştı. Yani ama o yolun ortasında öyle araba olur mu yani? Sen polis misin? Polis aslında oraya çeker de neyse. Ama orada durulur mu ya? Geçen gelen giden şaşırıyor. Ya <laughs> ben de şaşırdım yani. Buradan 2 yıldır 2 hafta geçiyorum. Buradan teyzeye gidiyorum. Misafirliğe gidiyorum. Ama ilk defa görüyorum böyle bir şeyi. Hiçbir gün görmemiştim. Ya gerçekten şu arabayı alsınlar ya.
Bunu sen mi aldın yoksa sana orada satış görevlisi böyle mi teslim etti?
Bakın araba geçiyor. Ne oluyor ya burada? Niye araba var? Ben de şaşırdım, niye araba var ki? Ya şunu çeksinler artık ya. Ya gerçekten biz de bıktık.
Sen kontrol etmedin.
Niye burada duruyor bu araba? Çok saçma.
Bugün senin bir suçun yok.
Neden burada duruyor biz de anlamıyoruz ki.
Ama şu ayakkabını çek ön tarafa, çok şık.
He. Niye böyle oluyor anlamadık biz de ya.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şeyimizi yaptık. Evet arkadaşlar.
Ayakkabım 130 TL'ydi.
Burada bir şey varmış.
Yok, 150 TL'ydi, 100 TL'ye aldım. Elbisem 150 TL'ye aldım.
Biri varmış arkadaşlar ya.
Çantam 189 TL'ydi. Hediye aldım.
Arkadaşlar durun.
Takılarıma da 20 TL verdim.
Hayalet mi geldi ya acaba? Ha, evet arkadaşlar, hayalet gelmiş olabilir.
Hediye furyası başladı artık.
Evet arkadaşlar, şu slenderman bizim şeyimizi bırakmıyor. Cidden Biz çok korkuyoruz yani. Ya bu lanetten kurtulmak istiyoruz. Slenderman şu an bizi arayacak mı acaba? Telefon tıt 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 tıt. Arkadaşlar, arkadaşlar, Slenderman. Arkadaşlar, Slenderman arıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar, Slenderman. Olamaz arkadaşlar. Açsam mı kapatsam mı bilmiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş çalıyor ya, görüyor musunuz? Çalıyor. Arkadaşlar, ne yapacağım ben şimdi? Her neyse arkadaşlar, açsak mı kapatsak mı? Kapat kapat kapat. Kapat. Ama ya yapma. Yapma. Dur şuna mesaj yazalım ya. Allah Allah.